Kentsel dönüşüm seferberliği tüm hızıyla devam ediyor. Başvurular çarşamba günü başlayacak. Aklımızda çok sayıda soru, çok sayıda elbette cevap var.
Bu kampanya kapsamında kaç konut dönüştürülecek?
5 yıl içerisinde de toplam 1 milyon konut İstanbul'da dönüşmüş olacak.
Kampanya sadece İstanbul'da mı yapılacak?
Dönüşüm kampanyası öncelikle İstanbul'da başlayacak. İstanbul malum deprem bölgesi, beklenen İstanbul depreminin hazırlık kapsamında. Ancak tüm Türkiye ve 7 bölgemize bu süreç yayılacak.
Çarşamba günü başlayacak olan başvuru süresi 29 Mayıs'ta sona erecek.
Başvuruda ücret ödenecek mi?
Başvurular E-Devlet üzerinden olacak ve hiçbir ücret ödemeden bu başvurular yapılabilecek.
Aynı binadan birden fazla başvuru yapılabilecek. Bu hak tapusu olan herkese açık olacak.
Fazla başvuru olması durumunda ne olacak?
Hedef rakamın üzerinde bir başvuru olursa kurayla belirlenecek.
Binanın dönüşümü için tüm konut sahiplerinin onayı gerekiyor mu?
Bir parselde başvurular hisse toplamı bazında 3'te 2 çoğunluğu geçtiği andan itibaren süreç başlamış olacak.
Çoğunluk kararına katılmayanların arsa payları ise diğer paydaşlara açık artırma usulüyle satılacak.
Birden fazla parselde birden fazla dairesi olan başvuru yapabilecek mi?
Bir parselde iki hisse varsa iki ayrı başvuru yapabilecek. Başvuruda herhangi bir gelir şartı aranmayacak.
En çok merak edilenlerden biri de inşa aşaması. Çalışma zemin etüdünden sonra başlayacak ve konutların inşasını da TOKİ üstlenecek. Ne kadar sürede tamamlanacağına gelince.
2 yıl içerisinde konutlarımız anahtar teslim teslim edilecek. Kira ödemelerimiz 5250 lira oldu aylık ve taşınan vatandaşlarımıza iki kira bedeli yani 10.500 lirada taşınma yardımı yapılacak.
Daha önce riskli olduğu gerekçesiyle yıkılan konutlar da bu dönüşümden faydalanabilecek.